Hiç yalnız olmadığınızı hayal edin. Ama bu yalnızlık, aileniz veya arkadaşlarınız arasındaki bir yalnızlık değil. Türünüzün, yani Homo sapiens'in evrendeki kozmik yalnızlığı. Peki ya size bir zamanlar bu gezegeni en az sekiz farklı insan türüyle paylaştığımızı söylesem, bizden daha güçlü, daha dayanıklı ve bu topraklarda milyonlarca yıldır yaşayan kardeşlerimiz, kuzenlerimiz vardı. Peki onlara ne oldu? Neden bu gezegenin mirası sadece bize kaldı? Neden yeryüzündeki son insan biziz? Bu videonun başında kanala katıl butonuyla üye olarak hazırladığımız özel içeriklere ve ayrıcalıklara ulaşabileceğinizi hatırlatmak isterim. Ayrıca videonun altındaki üç noktaya tıklayarak teşekkür butonuyla da kanalımıza doğrudan destek olabilirsiniz. Desteğiniz bu hikayeleri anlatmaya devam etmemiz için en büyük gücümüz. Şimdi sıkı durun. Çünkü birazdan milyonlarca yıl geriye, insanlığın şafağına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta ormanlardan savanlara inecek, devasa yırtıcılarla yüzleşecek, ateşi ilk kez kontrol eden atalarımızın gözlerindeki parıltıya şahit olacağız. Ve videonun sonunda kendi D N A'nızda taşıdığınız kayıp bir insan türünün sırrını öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için AteştenÖnce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bugün başka bir insan türü yaşasaydı onlarla ilişkimiz nasıl olurdu? Düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Her şey yedi milyon yıl önce Miyosen çağının sonlarında başladı. Dünya bugünkünden çok farklı, yabani ve tehlikeli bir yerdi. Afrika'nın uçsuz bucaksız toprakları, ölümcül kılıç dişli kedilerin ve dev ayılardan daha büyük yırtıcıların av sahasıydı. O dönemde bizim en eski atalarımız henüz insan bile sayılmazlardı. Onlar ağaçların krallarıydı. Tıpkı modern şempanzeler gibi hayatları ağaçların dallarında geçiyordu. Ağaçlar onların kalesi, sığınağı ve evreniydi. Orada o kadar baskındılar ki en vahşi bir leopar bile onların alanına girmeye cesaret edemiyordu. Yeryüzü ise onlar için bir cehennemdi. Savunmasız ve zayıf oldukları bir ölüm tuzağı. Hayat bu ağaç tepelerindeki cennette nispeten sakindi. Ta ki gezegenin kendisi onlara ihanet edene kadar. Uzaklarda Hindistan levhası Asya'ya bindiriyordu ve görkemli Himalayaları gökyüzüne yükseltiyordu. Bu devasa jeolojik değişim tüm dünyanın iklimini altüst etti. Afrika'da ise tektonik bir plaka kırılarak yeni dağ sıraları oluşturdu. Bu dağlar Hint Okyanusu'ndan gelen nemli havanın Doğu Afrika'ya geçmesini engelleyen dev bir duvar gibiydi. Sonuç? Felaket. Bir zamanların yemyeşil sık ormanları yavaş yavaş kurudu. Yerini kuru, ağaçsız ve tehlikelerle dolu geniş savanlar aldı. Atalarımız için artık ağaçlarda kalmak bir seçenek değildi. Yiyecek ve su bulmak için hayatlarında ilk kez yere inmek, o ölümcül topraklara adım atmak zorunda kaldılar.
Yerde iki ayakları üzerinde durmaya çalışan bu ilk insanımsılar, çevrelerine hiç uyum sağlayamamışlardı. Her an bir av olabilirlerdi. Hayatta kalmalarının tek bir yolu vardı. Devasa gruplar halinde hareket etmek. Arkeologlar o döneme ait dört farklı erken insanımsı türü keşfetti. Hala şempanzeye benzeseler de içlerinde insanlığın ilk tohumları yeşeriyordu. Daha küçük çeneler, daha az sivri köpek dişleri. Ama bu onların zorlu bir yaşam sürdüğü gerçeğini değiştirmiyordu. O dönemdeki yırtıcılar için onlar kolay bir avdı. İlk insanlar genellikle başka bir canlının akşam yemeği oluyordu. Tarihin sayfalarını dört nokta dört milyon yıl öncesine çevirdiğimizde evrimin hız kazandığını görüyoruz. Sahneye çıkan bir grup insanlık tarihini seyrini sonsuza dek değiştirecekti. Australopithecuslar.
Onları özel kılan şey, insanlık tarihindeki en büyük devrimlerden birini başarmış olmalarıydı. İki ayak üzerinde yürümek, bipedalizm. Bu basit gibi görünen eylem aslında her şeyi değiştirdi. Dört ayak üzerinde yürümek yerine iki ayak üzerinde dikilmek, onlara savanın uzun otlarının üzerinden bakarak yırtıcıları uzaktan fark etme yeteneği verdi. Ayrıca dik durmak, potansiyel bir avcıya karşı çok daha heybetli ve korkutucu bir görüntü sunuyordu. Bugün bile bir ayıyla karşılaşan insanların kendilerini daha büyük göstermeye çalışması, bu ilkel içgüdünün bir mirasıdır. Enerji ise en büyük avantajlarıydı. İki ayak üzerinde yürümek, dört ayak üzerinde yürümeye göre dört kat daha az enerji harcatıyordu. Bu, yiyeceğin kıt olduğu bir dünyada hayati bir fark demekti. Ve en önemlisi, ön uzuvları yani kolları artık serbestti. Bu sayede hareket halindeyken yiyecek, su, yavrularını ve hatta belki de ilk silahları olan taş ve sopaları taşıyabiliyorlardı. Australopithecuslar dik yürüyorlardı, insan benzeri özellikler gösteriyorlardı ama beyinleri hala bir şempanzeninkinden sadece biraz büyüktü. Bu türün erkekleri ve dişileri arasında ise inanılmaz bir boyut farkı vardı. Modern insan erkekleri kadınlardan ortalama yüzde on beş daha büyükken, Australopithecus erkekleri dişilerden yüzde elliye varan oranlarda daha büyüktü. Erkekler yaklaşık bir otuz beş metre boyunda ve kırk beş kilo civarındayken, dişiler zar zor bir yirmi metreye ulaşıyordu. Bu türün en ünlü bireyiyle tanışın. Lucy. üç nokta iki milyon yıl önce yaşamış bir Australopithecus afarensis olan Lucy'nin fosili bulunduğunda bilim dünyasını sarstı.
Sadece bir nokta bir metre boyunda ve yirmi dokuz kiloydu. Beyni küçücüktü ama leğen kemiği ve bacak kemikleri onun modern bir insan gibi dik yürüdüğünü şüpheye yer bırakmayacak şekilde kanıtlıyordu. Lucy hem çok insansı hem de bir o kadar ilkeldi. Öldüğünde sadece on iki yaşındaydı ama tamamen yetişkin bir bireydi. Ölüm nedeni bilinmiyor. Ancak fosilindeki izler ölümünden sonra bir etobur tarafından parçalandığını düşündürüyor. Uzun süre Lucy'nin türünün alet kullanmadığına inanıldı. Ancak yakın zamanda bulunan fosilleşmiş hayvan kemikleri üzerindeki kesik izleri bu fikri tamamen değiştirdi. Lucy'nin halkı keskin taş parçaları kullanarak avlanmasalar bile başka yırtıcıların bıraktığı leşlerden besin değeri yüksek etleri ve ilikleri sıyırabiliyorlardı. Bu, insanlık tarihinde anıtsal bir sıçramaydı. Rastgele bir taşı kullanmak başkaydı. Ama bir taşı yontarak keskin bir alet üretmek o zaman için devrim niteliğindeydi. Bu ilk teknoloji onlara hayatta kalmak için gereken ekstra kaloriyi sağladı. Bir teoriye göre bu küçük insansılar kendilerini savunmak için toplu halde taş atıyorlardı. Düşünsenize, elli tanesinin aynı anda bir avcıya taş attığını. En cesur yırtıcı bile iki kez düşünürdü. Bu teoriyi kanıtlamak zor olsa da sonraki insan türlerinin mızrak gibi fırlatma silahları kullandığını bildiğimiz için bu oldukça akıla yatkın görünüyor. Australopithecuslar hayatta kalma sürüçleyen babalarımızdı. Ama başardılar ve onların soyu iki farklı yola ayrıldı. Biri evrim ağacından kopup giden bir yan daldı. Diğeri ise bize giden yolu açtı. Yaklaşık iki nokta bir milyon yıl önce Australopithecus soyu yeni bir türe evrildi. Bu tür kendi cinsimizin, yani Homo cinsinin ilk bilinen üyesiydi. Homo habilis, yani becerikli insan. Bu ismi alet yapımında öncülük ettiği yeniliklerden alıyordu. Taş aletleri kullanan ilk insansı olmasa da kanıtlar onun döneminde alet kullanımının çok daha yaygın ve sofistike hale geldiğini gösteriyor. Peki bu yeteneği nereden geliyordu? Cevap kafatasının içinde saklıydı. Büyüyen bir beyin.
Önceki insansıların beyin hacmi dört yüz beş yüz santimetre küp civarındayken Homo habilis'in beyin hacmi ortalama altı yüz kırk santimetre küpe ulaşmıştı. Bu yüzde otuzdan fazla bir artış demekti. Bu ekstra beyin gücü ona daha iyi alet yapma, daha karmaşık kararlar alma ve daha güçlü sosyal bağlar kurma yeteneği verdi. Ama bu gücün ağır bir bedeli vardı. Modern insan beyni günlük enerjimizin yüzde yirmisini tek başına tüketir. Beyin inanılmaz derecede maliyetli bir organdır. Eğer bu atamız daha büyük bir beyin geliştirdiyse, bu o maliyeti karşılayacak kadar başarılı olduğu anlamına geliyordu.
Homo habilis henüz bir avcı değildi. Daha çok leş yiyen, meyve ve kök toplayan, fırsatçı bir hepçildi. Boyu sadece bir nokta iki metre civarındaydı ve hala oldukça ilkel görünüyordu. Ancak beyni onu diğer tüm insansılardan ayırıyordu. O dönemde yaşayan diğer türler arasında en başarılısı oydu ve bir sonraki büyük insan türüne giden yolu açacaktı. Ve sahneye insanlık tarihinin gerçek devlerinden biri çıktı. Homo erectus, yani dik duran insan. Bu, insanlık için bir sonraki büyük sıçramaydı. Homo erectus, ateşi kullanan, büyük hayvanları avlayan ve en önemlisi Afrika'yı terk edip dünyaya yayılan ilk insan türüydü. Ortalama bir erkek Homo erectus bir metre yetmiş sekiz boyunda ve altmış sekiz kiloydu. Vücut yapısı ve omuz anatomisindeki değişiklikler onu inanılmaz bir fırlatıcı yapmıştı. Beyin hacmi ise akıl almaz bir sıçrama göstermişti. Ortalama bin santimetre küp. Bu habilis'ten neredeyse iki kat daha büyüktü ve modern insanın beynine oldukça yakındı. Bu beyin, önceki hiçbir insansının hayal bile edemeyeceği olasılıkların kapısını araladı. En büyük devrimi ise ateşi kontrol etmesiydi. Ateşin kontrollü kullanımına dair en eski kesin kanıtlar dört yüz bin yıl öncesine ait olsa da bir buçuk milyon yıl öncesine kadar uzanan tartışmalı kanıtlar mevcut. Ateş binlerce olasılık demekti. Öncelikle ısınma. Geceleri tehlikeli bir şekilde soğuyan savanlarda ateş hem sıcak kalmalarını sağlıyor hem de yırtıcıları uzak tutuyordu. Bir ateşin etrafında toplanmak muhtemelen insan kültürünün doğduğu andı. O noktada muhtemelen ilkel bir dil zaten gelişmişti. Tıpkı bizim bugün kamp ateşinin etrafında yaptığımız gibi onlar da ateşin başında hikayeler anlatıyor, sosyal bağlarını güçlendiriyor ve kültürel evrimi başlatıyorlardı. İkinci büyük devrim ise yemek pişirmekti. Pişirme, sert bitki ve etlerin hücre bağlarını yumuşatarak sindirimi kolaylaştırır. Azalan sindirim enerjisi, vücudun başka yere, özellikle de o maliyetli organ olan beyne daha fazla kalori ayırmasını sağladı. Popüler bir teoriye göre yemekleri pişirmeye başlamak, Homo erectus'un o devasa beyni beslemesini sağlayan ana adımdı. Ayrıca ateş, eti kurutarak yiyecekleri daha uzun süre saklama imkanı tanıdı. Bu, geleceği planlamanın ilk adımıydı. Ateş aynı zamanda bir av silahıydı. Otları ateşe vererek hayvanları istedikleri bir alana sıkıştırabilir ve onları çok daha kolay avlayabilirlerdi. Ayrıca mızraklarının uçlarını ateşte sertleştirerek onları daha ölümcül hale getirdiler. Çin'de bulunan ve Pekin adamı olarak bilinen bir Homo erectus grubuna ait taş uçlu mızraklar, alet yapımında ne kadar ileri gittiklerini gösteriyor.
Ama Homo erectus'un zekası burada bitmiyordu. Bazı kanıtlar onların denize açılmış olabileceğini bile düşündürüyor. Afrika boynuzundan iki yüz kırk kilometre uzakta tamamen izole bir ada olan Sokotra'da bulunan beş yüz bin ile bir milyon yıllık ilkel taş aletler, bu insanların bir tür sal veya tekne yaparak bu adaya ulaşmış olabileceği ihtimalini akıllara getiriyor. Bu onların zekası ve problem çözme yeteneğinin inanılmaz bir göstergesidir. Homo erectus bir ilkel maymun değildi. O, ateşi, karmaşık aletleri, belki de tekneleri ve karmaşık bir kültürü icat eden bir öncüydü. Gelecekteki tüm insan türlerinin yolunu o açtı. Ve dünyaya yayıldığı için farklı coğrafyalarda farklı türlere evrilme fırsatı buldu. İnsanlık hikayesi işte bu noktada daha da karmaşık ve gizemli hal alıyor.
Homo erectus'un Asya ve Afrika'da yayılırken Avrupa'ya giden bir kolu yeni bir türe evrildi. Homo heidelbergensis. Bu tür, modern insanlara ne kadar yaklaştığımızın canlı bir kanıtıydı. Beyin hacmi bin iki yüz otuz santimetre küpe ulaşmıştı. Yani modern bir insanınkinden sadece bir tık küçüktü. Daha az çıkıntılı bir kaş yapısı ve daha küçük çeneleri vardı. Ortalama erkekler bir nokta yetmiş beş boyunda ve altmış üç kiloydu. Ancak bu türün tarihinde inanılmaz bir dönem var. Arkeolog Lee Berger'e göre üç yüz elli bin yıl önce bazı Homo heidelbergensis popülasyonlarının boyu rutin olarak iki nokta bir metreyi aşıyordu. Evet, yanlış duymadınız. iki metreden uzun dev insanlardan oluşan kabileler. Bu, muhtemelen otlakların genişlediği ve av hayvanlarının devasa boyutlara ulaştığı kısa bir döneme adaptasyondu. yedi metrelik insanlardan oluşan bir kabileyle karşılaştığınızı bir anlığına hayal edin. Heidelbergensis aynı zamanda inanılmaz derecede yetenekli bir avcıydı. Almanya'da bulunan dört yüz bin yıllık bir arkeolojik alanda avlanmak için kullanılan sekiz adet ateşte sertleştirilmiş ahşap mızrak bulundu. Bu mızraklar basitçe sivriltilmiş sopalar değildi. Modern bir cirit gibi fırlatılmak üzere tasarlanmış, ağırlık merkezi şaftın üçte birine dengelenmiş yüksek mühendislik ürünü silahlardı. Yapılan testlerde bu mızrakların replikaları modern atletler tarafından yetmiş metre uzağa fırlatılabiliyordu. Bu silahlarla dev filleri ve TarihÖncesi atları avlayabildiklerini gösteren kanıtlar var. Onlar ekosistemlerinin zirve avcılarıydı. Avrupa'da yaşayan bu Homo heidelbergensis popülasyonu zamanla hepimizin bildiği o meşhur insan türüne evrildi. Homo neanderthalensis, yani Neandertaller.
Neandertaller, kısa ve tıknaz vücutları, kalın kemikleri, ağır kaş çıkıntıları ve büyük burunlarıyla soğuk iklime mükemmel bir şekilde adapte olmuşlardı. Genellikle kaba ve aptal mağara adamları olarak tasvir edilirler ama bu tamamen bir yanılgıdır. Neandertallerin beyinleri modern insanlardan daha büyüktü. Bizim beyin hacmimiz ortalama bin üç yüz santimetre küp iken Neandertallerinki bin altı yüz santimetre küptü. Aradaki üç yüz santimetre küplük fark, Homo erectus'la bizim aramızdaki fark kadardır. Peki bu onları bizden daha zeki mi yapıyordu? Muhtemelen hayır. Araştırmacılar bu ekstra beyin hacminin daha iyi görme ve koku alma gibi duyusal işlevler için kullanıldığını düşünüyor. Bizden daha iyi duyulara sahip olmaları bile tek başına inanılmaz bir şey. Tarih üç yüz elli bin yılını gösterdiğinde Afrika'da yeni bir tür evrildi. Bugün gezegendeki her insanı kapsayan o büyük tür. Homo sapiens, yani biz. Bizim diğerlerinden birçok farkımız vardı. İlk olarak iskeletimiz Neandertaller gibi türlere kıyasla oldukça narin ve kırılgandı. Bu önemsiz bir detay gibi görünebilir ama aslında başarımızın temelinde yatan oydu. Daha zayıf yapımız nedeniyle hayatta kalmak için gruplar halinde işbirliği yapmada ve sosyal bağlar kurmada çok daha iyi olmak zorundaydık. Sadece iskeletimiz değil, kaslarımız da zayıfladı. Bilim insanları insan beynindeki karmaşıklık ve büyümenin kas gücündeki azalmayla paralel ilerlediğini keşfetti. Metabolizmamızdaki bir evrim, kas gücünden feragat edip enerjiyi beynin prefrontal korteks gibi bölgelerine yönlendirdi. Bu bölge, akıl yürütme, planlama, sosyal davranış ve genel zeka gibi karmaşık işlevlerden sorumludur. Yani daha büyük bir beyin için ödediğimiz bedel, daha zayıf bir vücuttu. Biz kaba kuvvetle değil, zekamız ve takım çalışmamızla hayatta kalacaktık. Biz Afrika'da evrilirken dünya hala kalabalıktı. Avrupa'da Neandertaller ve Heidelbergensis yaşıyordu. Asya'nın dört bir yanında gelişmiş Homo erectus popülasyonları vardı. Ve Afrika'da bile yalnız değildik. Yanı başımızda gizemli bir tür olan Homo naledi yaşıyordu. Küçük beyinli bu tür, sanki Australopithecus günlerinden kalma bir kalıntı gibiydi ve diğer insansılar gibi ileriye doğru büyük adımlar atmamıştı. Yaklaşık yetmiş bin yıl önce her şeyi değiştirecek o büyük olay gerçekleşti. Homo sapiens Afrika'dan çıkarak dünyaya yayılmaya başladı. Ama bu kez bir avantajımız vardı. Yay ve oku icat etmiştik. Bu teknoloji bizi diğer tüm insan türlerinden çok daha verimli avcılar yaptı. Uzaktan, sessizce ve ard arda atış yapabiliyorduk.
Bu hem büyük avları indirmemize hem de olası çatışmalarda üstünlük sağlamamıza olanak tanıdı. Diğer insan türleri bizden fiziksel olarak daha güçlü ve dayanıklı olabilirdi ama silahlarımıza ve stratejilerimize karşı koyamadılar. Dünyaya yayıldıkça kayıp kuzenlerimizle karşılaştık. Afrika'dan çıkar çıkmaz Orta Doğu'da Neandertallerle tanıştık. Asya'ya ilerlediğimizde hakkında çok az şey bilinen gizemli bir insan türü olan Denisovanlarla karşılaştık. Güney Asya'da, Endonezya adalarında ise cüce insanlar yaşıyordu. Hobbit olarak da bilinen HomoFloresiensis sadece bir nokta bir metre boyundaydı ve beyinleri bir şempanzeninki kadardı. Bu, muhtemelen adadaki sınırlı kaynaklara bir adaptasyon olan ada cüceleşmesi sonucuydu. Peki bu karşılaşmalarda ne oldu? Onları yok mu ettik? Belki kısmen evet. Kaynaklar için girdiğimiz rekabette muhtemelen onlara üstün geldik. Ama hikayenin tamamı bu değil. Çok daha şaşırtıcı bir şey yaptık. Onlarla çiftleştik. Evet, o kayıp insan türleri aslında tam olarak yok olmadılar. Onların bir kısmı bugün bizim içimizde, D N A'mızda yaşamaya devam ediyor. Bugün Sahra altı Afrika kökenli olmayan hemen hemen her insanın D N A'sında yaklaşık yüzde iki Neandertal geni bulunur. Okyanusya'daki bazı popülasyonlarda ise bu oran daha da şaşırtıcıdır. yüzde iki Neandertal ve yüzde beşe varan Denisovan D N A'sı. Yani bu insanların genomlarının yüzde yedisi on binlerce yıl önce yok olmuş insan türlerinden geliyor. Bu genetik miras sadece bir tesadüf değil, bize inanılmaz avantajlar sağladı. Örneğin Nepal'in dağlık bölgelerinde yaşayan Şerpaların yüksek irtifada kolaylıkla nefes almalarını sağlayan süper atlet geni, onlara kırk bin yıl önce çiftleştikleri Denisovanlardan miras kalmıştır. Neandertallerden aldığımız genlerse derimizin rengini, beyin fonksiyonlarını ve uyku düzenimizi etkileyerek soğuk iklimlere daha iyi uyum sağlamamıza yardımcı oldu. Onlar binlerce yıldır yaşadıkları coğrafyaların genetik sırlarını bize aktardılar. yirmi bin yıl öncesine gelindiğinde gezegendeki tek insan türü Homo sapiens'ti. Diğerleri için oyun bitmişti. Onların neslini bizim tükettiğimiz düşüncesi üzücü olsa da, hikaye bir yok oluştan çok bir birleşme ve dönüşüm hikayesidir. İnsanlığın öyküsü başarısızlıklar ve başarılarla dolu bir destandır. Bizden önceki pek çok tür dünyaya yayıldı. Ancak sonunda zafere ulaşan Homo sapiens oldu. Dünyayı fethettik ve yolumuza çıkan sakinleriyle karıştık. Bugün başka insan türlerinin kalmamış olması üzüntü veren Ama unutmayın, aynaya her baktığınızda içinizde bir Neandertal'in, bir Denisovan'ın hayaletini taşıyor olabilirsiniz. Onlar ölmedi. Sadece bizim içimizde yaşamaya devam ediyorlar. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. AteştenÖnce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayanmaktadır. Yorumlar eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.